أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet. Suretül Me'aric on beşinci ayet-i celilenin tefsirinden devam ediyoruz. Kella inneha laza. Kella edatu zecr ve tanifin. Tanifin. Zecir yani onları caydırma, tanif, sert dille, onları sert dille red etmek. Ey liyen zecir hadel kafir esin. Ha, vazgeçsin bu o günahkar, mesela o suçlu olan kafir. Vel yertedi, vazgeçsin an hadil emani, bu temennilerinden. Feleyse yunci min azabillah. Allah onu Allah'ın azabından kurtarmayacak fidaun. Ha, birilerini kendine feda etmesi, evladlarını, işte bilmiyorum kardeşlerini, aşiretini feda etmesi onu kurtarmaz. Bel emamehu cehennem. Kafirin önünde cehennem var. Tetelezza niranuha ve teltehibu. Ve teltehibu tetelezza'nın atıf tefsiridir. Yani ateşi alevleniyor. Nezza'aten nişeva. E tenzi'u e, soyuyor. Bi şiddeti harriha, şiddetli sıcaklığıyla o ateş celdet, cildeten re'si. Başın derisini mine insan, insan başın derisini mesela nez ediyor, yani atıyor, yani onu yakıyor. Kema kullama kuliat, kuliat yani sıyrılınca, yani o deri mesela kafanın üzerinden mesela sökülünce, atılınca adet dönüyor kema kanet. Ha, o eski haline dönüyor. Ateş o başın üzerindeki deriyi mesela nez ediyor, yani e, izale ediyor, evet, e, sökür. Ha. Kullama kuliat, ha, sökür. O deri sökülünce, her söküldükte adet dönüyor kema kanat olduğu gibi. Ha, ateş onu yakıyor, ha, bir kavlak oluyor, bir daha ne söyle deri onun ne söyle başın üzerine geliyor. Ha, niye? Ziyadeten fit tenkili vel azab. Onun işkence ve azabını artırmak için, naudzubillah. Yani gerçekten insan kendini cehennem azabından kurtarırsa ne mutlu ona yani ha. Böyle bir cehennem bizi bekliyor ha. Böyle bir cehennem Allah Azze ve Celle böyle vasıflandırıyor. Böyle bir cehennem bizi bekliyor. Başka biz bizim başka ne işimiz var? Yani gaflete giriyoruz gerçekten. Ha, haberimiz yok önümüzdeki cehennemden. Ve hasabi zikri, ha, niye özellikle diyor e, şeva şeva yani deri cildi. Bütün halbuki bütün cismini, bedenini yakıyor. Lianna, çünkü o şeva, o Başın derisi eşeddül cismi hassasiyeten ve teessüre binnar. Cismin en çok hassas ve en çok ateşten etkilenen e, yeridir yani. Ha, yani başın derisini söyle, başının derisini kavratacak yani. Ha, o ateş şiddetiyle gerçi her, her tarafını yakacak ama o başın üzerindeki deri çok daha tesir edecek yani nauzubillah. Ted'u. Ha. Yani düşün birisi yani sen başın üzerinde sigarasını söndürürse nasıl olur mesela? Yani ateş var, sigarasını koyuyor böyle söndürüyor, o da bir. Ha, o da dünya ateşi. Ne kadar incitir insan, ne kadar söyle ya canını yakar ya.
Canlı yakar.
Ted'u cehennem o ateş ateş çağırıyor çağırıyor ezbere arkasını dönen, Kur'an'dan, imandan, İslam'dan arkasını dönen ve tevella, edbere ve tevella aynı arkasını dönen, Kur'an'dan yüz çevireni çağırıyor. Ha, onu mesela cehennem o kafirleri işte Kur'an'a o, o karşı olanları çağırıyor yani ismiyle çağırıyor. Ha, ey tunadi cehennem, cehennem çağırıyor ve tehtifu bimen kezebe bir rahman, tehtifu sesleniyor, sesleniyor bimen kezebe bir rahman, Rahman'ı tekzip edene sesleniyor. Ve aradel iman, imandan vazgeçeni kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma ted'ul kafirin, cehennem o alevler kafirleri çağıracak vel münafikin bi esmaim, dilleriyle bir lisan fasih, fasih ne söyle diliyle ey filan ha, tekul diyecek ileyye ya kafir, ileyye bana bana gel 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 ileyye ya münafık, ha, bana gel bana gel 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 sümme teltakituhum, onları nasıl yutar böyle söyle onları kema yeltakitu tayru el habbe, nasıl yutuyor kuş el habbe taneyi, kuş taneyi söyle gagalıyor ya, e, yutuyor ya, aynen onları böyle alıyor yutuyor. Ya neuzubillah. Ve cema'a fev'a, ha İslam'dan yüz çevireni bir de ve cema'a malı toplamış, kimi çağırıyor cehennem, kimi yutuyor? Ha, İslam'dan, imandan yüz çeviren ve cema'a ted'u men edbere ve cema'a malı toplamış feev'a öylece nasıl hazine etmiş, korumuş, infak yok, harcama yok. İşte onu da ted'u çağırıyor cehennem men o kimse ki cema'al male, malı cemed ve habbe'hu, onu cem etmiş ve onu depolamış. Ve kennezehu fil hazain ve sanan, ha onu kenz etmiş yani e, hazain depolarda ve sanat sandıklarda.
Ve lem yuaddi minhu hakkallahi ve hakkal mesakin. Allah'ın hakkını, zekatı, miskinlerin hakkını vermemiş. İşte o malı toplayanlar var ya, ha, cehennem özellikle onları da çağıracak. Kâlel müfessirun vel ayetu, bu ayet celle vaidun şedidun. Şiddetli bir tehdittir. Limen o kimse ki yebhalu bil mal. Mala cimrilik yapar. Ona şiddetli bir tehdittir. Ve yahrusu ale cem'i. Malı toplamaya e, düşkün olur. Fela yunfiku. Ha ya onu malı cimri, mala cimrilik yapıyor. Onu toplamaya düşkündür. Fela yunfiku fi sebil hayr. Hayır yollarında harcamaz. Ve la yuhracu minhu ve la yuhricu minhu. Maldan çıkarmıyor hakkallahi ve hakkal miskin. Ve la yuhricu minhu. Maldan çıkarmıyor Allah'ın hakkını. Ve kad kânel Hasan Basri rahimehullah yekul ya ibn Adem, evet, semi'te vaidallah. Ya sen bu Allah'ın bu tehdidini duydun, bak duydun, bak Allah'ın tehdidini. Sümme ondan sonra ev ayte dünya. Ey cemaate topladın. Yani bu Allah'ın vaidi. Cehennem özellikle kimi çağıracak? Cema'a malını toplayan, fe ev'a toplayıp onu koruyan, depolayan. Evet. Cehennem onu çağıracak. Ha sen diyor Allah'ın vaidini, tehdidini duydun. Sümme mesela ev ayta ev ayte dünya ey cemaat topladın min halal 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 topladın topladın. Yani bu, bu son ne olacak? Evet, bu tehdit haşa boşa mıdır? Sümme ahbere Teala an tabiatil insan. Allah-u Teala insanın tabiatına, insanın fıtratını, karakteri ve ma o şey ki cübile aleyh. İnsan üzerine yaratıldığı minel harsi şedid. Yani şiddetli bir düşkünlük var. Ha. Ala cem'i hutami dünya. Meta, dünya metaını cem etmeye çok düşkün insan, çok düşkün. Evet. Haris, ha, e, tutkun, düşkün. Ve kâle subhanahu innel insane hulika helua. Evet. İnsanlar hulika yaratılmış heluan. İnsan cübile yaratılmış ale dacer. Dacer nedir? Ya usanç. Ya insan usançtır, usanç. La yasbiru ala bela ve la yeşkuru ala ni'ma. Belaya sabretmez, nimete şükür etmez. Yani evet. Kâlel müfessirun el hele şiddetül hars ve kılletus sabır. Ha. Ya şiddetli bir hırs, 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 istek. Dünya isteği, mal isteği, yemek isteği. Ha. Hep böyle yemek istemek, hep gözü yemekte, ha, hep o kıllet sabırsızlık, sabırsız. Az bir zora da hiç dayanmaz. Az bir zora dayanmaz. Hep mesela yer içer, ondan sonra hayvan gibi, ondan sonra bir zorluk olur mu hemen kaçar. Yukal ca'a fehela'a. Bak filan adam ca'a, ha, acıktı, fehela'a yani hırs, yani yemek istedi, yemek istedi. Yani düşkün oldu yemeğe mesela Ne söyle, iştahlandı. Evet. Yeme isteme. Yemek ondan sonra e, keyif, zevk istiyor. Ondan sonra e, yorgunluk, ondan sonra biraz ne söyle rahatsızlık, biraz ne söyle eziyet olacak, onu ondan kaçıyor. İşte insan bu. Vel murad bil insan el umum. Umum genelde insan böyle. Bir delil istisna minhu. Ha. Ne biliyoruz? İllel musallin, illel musallin. Ellezî ha hakkıyla namaz kılanlar öyle değil. Hakkıyla namaz kılanlar öyle değil. Hakkıyla. Ya ne biliyoruz burada insan amdır, belli insan değil, insanlar komple. Niye? Bir delil istisna minhu. Çünkü illel musallin ondan istisna ediyor. Vel istisna mi'yarul umum. İstisna umumun ölçüsüdür. İnnel insan lefi husri illellezine amenu ve amilus salihat. İstisna umumun ölçüsüdür. Ha. Sümme fessere teala bi kavli izâ messehu şerru cezu'a. Ha, işte helu nedir? İzâ messehu şer. Ona bir şer temas et. Temas yani dokandığı zaman cezu'a hemen söyle ceza eder. Yani sabırsızlık yapar. Ondan sonra hemen bağırır, çağırır. Ondan sonra bu ne hal, bu ne, bu ne, ne yani ya yani az bir zora gelmez. İzâ nezele bihi mekrûn. Mekruh istemediği bir şey onun başına gelir. Min fakir, fakirlik, ev meredin, hastalık, ev havfin, korku. Kâne mübaligan fil ceza. Ha, son derece ceza yapar. Ceza yani sabırsızlık, şikayet, ha, bağırır, kın, nasıl kırım bırım eder. Muktiramin çok çok yapar. Ve stevle aleyl ye's vel kunut. Ha, onun üzerine istila eder. Ye's yani umutsuzluk, vel kunut, umut. Yani bir anda umutsuz olur. Yani sanki bu bundan sonra artık hep böyle olacak diye yani hiç sonra Allah'ın rahmetinde umut yok. Yani bu gidecek. Ha, bu geçici bir süreçtir. Ha, bu talebelik geçici bir süreçtir. Bir mesela biraz eziyet görelim, biraz zahmet çekelim, biraz okuyalım ilim için, ha, ilim için, ilimin hatırına, Allah ve Resul'ün hatırına biraz kendimize bir mesela zorluk verelim, ha, bir disiplin verelim. Bu geçicidir. Bundan sonrası iyi olacak. Bundan sonrası Allah'ın mükafatı olacak. Yani ya, hiç, ha, sanki bu devamlı sürecek gibi. Ve izâ messehul hayr, ona hayır geldi. Yani yiyecek, içecek, ondan sonra para, ha, menu'a. Ha, o zaman hep kendini düşünür. Menu, kendini düşünür. Ya biraz da bak ben de fakirdim, miskindim, açtım. Ya o aç olanları da düşüneyim. Ondan sonra fakir olanları da düşün. Yok. Men izâm asaba hayrun. Hayır onun eline geçer. Min ginen ve sıhhatin ve sıhhati rizkin işte. Ha. Ya kâne zenginlik, sıhhat, sıhhat, geniş rızk, kâne mübaligan fil menû, son derece tutucudur. Tutucudur.
Feve izâ asâbehu'l fakru lem yasbir. Ha, İnsan, insanoğlu fakirlik ona başına gelirse sabretmez. Ve izâ agnâhullahu, Allah onu zengin ettiği zaman lem yunfik, harcamaz. Kâle İbn Keysan halakal nasıla. Nereye bakıyorsun? Ha, şeytan oynuyor seninle ha. Halakallahu insane, Allah insanı yaratmış. Yuhibbu ma yasurruhu ve yahrabu mimma yekrahu. İnsan böyle, insan fıtranı böyle. Yuhibbu sever, sever. Ma yasurruhu, onu hoşuna giden şeyi. Ha, hoşuna, hoşuna giden şeyi sever. Ha, ve yahrabu kaçar mimma yekrahu. Ha, hoşlanmadığını, zor olan şeyden kaçar. Hep böyle nefsin hoşuna giden şeyleri sever. Ondan sonra zorluktan kaçar. Halbuki bu onun için ilaç değil. Bu onun için hastalıktır. Ha, bu ilacı tam bunun tersine olması lazım. Ha, yani zorluk, meşakkatleri sevmesi lazım. Ha, o keyif, zevki sevmemesi lazım. Ha. Halakallahu insan yuhibbu insan halıken insan yuhibbu ma yasuru ve yarabu ma yekrahu. Ha, hoşuna giden şeyleri sever. Ha, hoşuna gitmeyen şeylerden kaçar. Sümme teabbedehu. Allah azze ve celle onu mükellef kılmış. İnsanı mükellef kılmış. Bi infaki ma yuhibbu. Ya ya o sevdiğin şeyi de hele bir, bir biraz infak et, harca bakalım. Harca o sevdiğin şeyi ben sana verdim, onu biraz harca. Ve sab teabbedehu bis sabri ala ma yekrah. O zorluk üzerine de sabret. Ha. Ya insan öyle. Yani hoşuna giden, giden şeyi sever. Ha. Hoşuna gitmeyen şeyden kaçar. Yok, Allah azze ve celle diyor o hoşuna, hoşuna giden şeyi kes. O hepsi senin değildir. Evet, ondan bir söyle Allah ve Allah'ın payını ayır. Ha. O hoşlanmadığın şeye de sabret. Sabret. Evet. Ha. Zor olan şeylerde sabret. Ha, bunu insanın tabiatı budur. İllel musallin istisnam. Min istisnam onları ayırdı min efradil beşer. Efrad beşer ki el mevsufine bil hala. Hala. O insanlar hala var. Hala. O hala o huyu var ya, hala huyu, hala huyu. Yani mesela keyif zevkine düşkün, keyfini zevkini istediği hoşuna giden şeyleri o mesela sarılır, hoşuna gitmeyen şeylerden kaçar. Evet. Ee, o ama eh, ama, ama musalliler öyle değil. لأنّ salatahum, onların namazı tahmiluhum, onları sevk ediyor ala killetil iktiras bir dünyaya. Namaz insanı Allah, insan kalbine cenneti, cemalullahı, maneviyatı insan kalbine, insan hoşuna getirir, insanı onunla tanıştırır. Yani namaz onları sevk eder ala killetil iktiras, dünyaya iktiras az az önem verir. Yani önem Önem vermez, aldırmaz. Fela yezzaun. Onun için ha, dünyaya aldırmadıkları için fela yezzaun sabırsızlık yapmazlar min şerriha ve mesaibiha. Ha, şerli ve musibetlerden sabırsızlık yapmazlar. Ve la yebhalun bi hayriha. Hayrinden cimrilik yapmazlar. Çünkü dünyaya geçici bir gözle bakıyorlar. Dünyayı tanımışlar. Dünya bir imtihandır, bir süreçtir. Evet, Rablerimizi nasıl, Rabbimizi kendimize nasıl razı edelim diye onu kendine dert etmişler. Musallin ellezînehum ala salatim daimun. Bak, ha, ya ey muvazibun, devam ediyor ala edâis salah. Ha, namazı eda etmeye devam ederler. La yeşgalum anha şâgilun. Ha, onları o, hiçbir şey onları namazdan meşgul etmez. Ya işim vardı, falan yerde randevum var, bilmiyorum falan, mesela patrona göre falan ağayla görüşeceğim. Namaz gitti. Olmaz. Ha, yani nüfusahum. Ha, yani namazı hiçbir şeye değiştirmezler. Bütün dünyaya değiştirmezler. Evet. لِأَنَّ نُفُوسَهُمْ صُفَّتْ مِنْ أَكْدَارِ الْحَيَاةِ. Çünkü onların nefsleri saf olmuş, temiz, temiz olmuş. Min ekdal hayat, hayatın ne söyle bulanıklıklarından, hayatın kirliliklerinden nefsleri temiz olmuş. Ha, neyle? Bir taarrudim, ha, kendini maruz etmeyle, hazırlamayla, sunma, yani nefahatillah, Allah'ın nefhalerine, rahmetine, evet, Allah Azze ve Celle'nin özel söyle onlara e, olan lütuflarına kendini hazırladıkları için, evet, yani dünyayı önemsemezler, Allah'la muanis, muaneset ederler. Bir taarruz. Nefsleri saf olmuş min ektar, hayatın bulanıklıklarından, hayatı bulandıran da söyle şeylere hiç hiç onu takmazlar. Evet, ni bir taarruzum kendini da söyle maruz bırakmakla, kendini sunmakla, hazırlanmakla nefahatillah, ilahi rahmetlere, ilahi lütuflara, ilahi fayizlere, fuyudat, fuyudat, fuyuzat, ilahi fuyuzatlar, kalplerine inen ilahi nurlar, o onlar söyle dünyada cenneti yaşıyor, dünyada cenneti yaşıyor. وَالَّذ۪ينَ فِي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ. İşte o kimseleri Allah Azze ve Celle ha, bunları istisna ediyor. Mallarında belli bir hak var. Yani malı bu benim hep bu mal hep benim değil. Bunun bir kısmı e, fi emvalim nasibun, pay muayyen, belli bir pay var. Faradahullahu aleyhim. Allah onun payı farz etmiş ve zeka. Kime bir pay var? Lissaili vel mahrum. Sail dilenciye. Ya önüne bak mübarek. Önüne bak mübarek. Ya.
Sail dilenciye vel mahrum, mahrum dilenmeden fakir olan, dilenmeyen. Lil fakir lezi yes'alu, insanlardan yes'alu istiyor ve yetekeffefun nas, insanlardan rızkını talep ediyor. Yetekeffefun nas, insanlardan rızkını talep ediyor onlara. Vel mahrum, mahrum ellezî yeteaffefu an sual. Ha, sormaktan mesela e, iffet, iffetleniyor. Yani o onu sormaya tene, istemekten pardon, istemekten istemeye tenezzül etmiyor. Teaffüf, iffetli davranıyor. Onurlu, onurlu. Kimseden istemiyor. Ama e, feyuzannu ennehu ganiyyun. Bak zannediliyor ki bu zengindir, istemiyor. Feyuhram orada mahrum oluyor. Bak mahrum. E, öyle zannediliyor ki o ganidir.
Gururundan istemiyor.
Ke kavli teala yahsebuhumul cahilu agniya. Ha, bilmeyen onu zengin zan, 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 zanneder, sayar. Minet taaf, taafftan dolayı, minet taliliye. Taaf, iffet, mesela onurundan dolayı tenezzül etmediği için, insanların malına tenezzül etmediği için insanlar onu zengin sayıyor. İşte ona mahrum deniyor. Esas zaten hayır onlara gider esas. Ha bu dilencileri tamam bir şey verilir de ama esas bunlar böylelerini tespit edip işte malını, zekatını böylelerine vermek lazım. Evet. وَالَّذ۪ينَ o kimseler ki evet yine söyle müstesnadır. Evet insanların kaliteli insanlar, Allah'a kul olan insanlar namazını devam ederler. Mallarında da söyle e, e, belli paylar var fakirlere. Bir de وَالَّذ۪ينَ o kimseler ki yusaddikûne biyevmidin. Kıyamet gününü tasdik ediyorlar. Ey yu'minûne biyevmil hesab vel ceza. Heh, hesap gününde, ceza gününü tasdik ediyorlar, iman ediyorlar. Yusaddikûne bi meci'i. Onun gelmesini tas tasdikan cazime, kesin. La yeşubu, ona karışmıyor. Şekkun ve la irtiyabun. Şüphe, ribet, kuşku hiç kalbinde kesinlikle hiçbir söyle şüphesi yok kıyamet gününün geldiğine. Onun için kıyamete tam tam bir iman olduğu için feyesta, dolayısıyla yestaidûne lehu, o güne hazır oluyorlar. Kendini hazırlıyorlar bil a'mali saliha. Saliha. Vellezîne bir de o müminler o hum min azâbi rabbihim müşfikûn. Allah'ın azabına korkan, haifûne alâ enfusim. Kendinden korkan azabillah. Ve yercûne sevâb ve yehâfûne ikâb. Allah'ın sevabını umut ederler. Azabından korkarlar. İnne azâbe rabbihim gayr ma'mun. Ah ya Allah'ın azabı, çünkü Allah'ın azabı gayr ma'mun. Li'enne azaballah la yenbagî en ye'menehu insan. Ha, ma'mun. Allah'ın azabından emin olunmaz. Allah'ın azabından emin olunmaz kimse, kimse peygamberler evet masumdur. Ha, onlara azabı yok. Onlar da çok korkmuşlar. Evet.
Onların korkuları azaptan değil, iclal, tazim. Ha. Ama onların dışında herkes Allah'ın azabından korkması lazım. Allah'ın azabı hiç emin olunmaz. Allah'ın azabından kim emin olursa işte nauzubillah o da söyle فَلَا يَأْمَنُ مَكْرَ اللّٰهِ اِلَّا الْقَوْمُ الْخَاسِرُونَ. Ya. Yani azab Allah la yenbaghi en ya'menehu insan. Ya insan Allah'ın azabına emin olmam, ol, olması yani, yani la yenbaghi, layık değil. Ha, insan ondan emin olması olmayacak, olmaması gerek. İlla men emenehu rahman. İlla bir kimse ki Allah onu emin etmiş. Bu kimlerdir? Peygamberler ve cennetle müjdelenen mesela sahabilerdir. O vel umuru bi havatime. Her şey, bütün işler sonuna bağlı. Yani evet ben şimdi iyiyim, ben şimdi çok iyiyim ama sonum ne olacak? Ondan korkmak lazım yani ha. Ha yani be, yani böyle kendine emin olmayacak hiç kimse. Veli, evliya olsun, büyük zat, büyük veliler kendinden emin olmazlar. Hepsi de sonumuz nasıl olacak diye korkmuşlar.
Evet.
Ve korkması da gerekir. Yani esas korkulan şey budur.
Ne oldum değil, ne olacağım dedi.
İnne İnne haulâ'il musaddikînel müşfikîn. Evet, bu kıyameti gününü tasdik edenler, el müşfikin, Allah'tan korkanlar, lekallema tagvihimud dünya. İşte dünya onları az sapıtır. Tuğihim dünya. Ha. Dünya onları az sapıtır, yani dalalete götürür. Ev yubtirum veya onları da söyle azdırır. Ni'aymuha. Dünya nimetleri onları az azdır, yani azmazlar. Ev yezzaun veya sabırsızlık yaparlar ala ma fatam min hutamya. Ya ala ma o şey ki fatam onlardan elden geçmiş min hutamya, dünya malı. Yani ellerinde dünya malı geçmediği için sabırsızlık yapmazlar. Ya, ya onu kallema, yani az. Dünya onları az sapıtır ya sapıtmaz. Ya, ev yubtirum naiman, nimetler, dünya nimetleri onları az azdır ya azdırmaz. Ha. Veya dünya nimetleri ev yezzaune az sabırsızlık yaparlar ala ma fatmi hutamya. Ha. Az sabır yani sabırsızlık yapmazlar. Ve sevâun aleyhim, ha, o işte bu ehlullah, bu Allah'ın sevdiği kullar üzerine müsavidir. Yani eşit. Ehasiru huzure dünya em ganimu. Ha, dünya hazlarından zarar etsinler veya ganimet alsın. Ya dünya malı, dünya malı, dünya makamı ellerine geçsin geçmesin hiç o yani onunla etkilenmezler. İz çünkü inne ledeyhim, onların yanında minel fikri mesela tefekkür var, tefekkür var fi celali Rabbihim. Rablerinin büyüklüğünde, büyüklüğünde, azametini düşünürler. Ve zikri meadim. Ha, geleceğini e, zikrederler. Geleceklerini mesela e, e, Anarlar.
Düşünürler.
Evet. Hatırlarlar. Fe inne ledeyhim minel fikri min celal ve rabbi zikri maad ma yaşkalım. Ha. Ma yaşkalım. Onların yanında ma öyle bir şey var ki yaşkalım onları meşgul ediyor anil cezai. Sabırsızlıktan izâ mesavur şer, şer başlarına geldiği zaman. Ve yerbe'u bihim, onları korur anil men'i, men etmekten izâ mesavur hayr mal temas etti. Onları inne ledeyhim ma ma ismi innedir. Ledeyhim haberdir. Minel fikri fi celali ve zikri ma'ad beyan madır. Bak. Bunun yani ibarenin düzeni bu. İnne ledeyhim, onların yanında ma öyle bir şey var ki ha, ma ismi inne. Onları öyle bir şey var ki yaşkan onlar meşgul ediyor an ceza. Yani ceza yapmazlar. İzâ mesavuşşer mesavuşşer başlarına bir şey. Ve yerbe'u ma yerbe'u bihim, onları koruyor. Hani meni men etmek ile mesavuşşer. Ne? Onları koruyan şey nedir? Onları meşgul eden şey nedir? Minel fikri fi celali Rabbim ve zikri maadim. Beyan-ı madir mukaddem olmuştur. Allah'ın azametini düşünmek, ondan sonra geleceğini düşünmek gibi düşünceler onları artık cezadan men ediyorlar. Yani ceza yapmıyorlar. Ondan sonra yani dünya malı eline, eline geçmediği zaman, başına bir musibet, zorluk geldiği zaman ha, ceza etmezler. Ha, veyahut dünya malı ellerine geçerse men etmezler. Evet. Sümme zekere Teala el ferikal hamise minel muvaffakin lil hayrat ve fi'l taat fekal subhanahu vellezine hum furucihim hafizun. Ya istersen orada duralım. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.